Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu yeni müfredat onuncu sınıf matematik dersimizin dördüncü teması olan nicelikler ve değişimler olacak. Alt konu başlığımız ise gerçek sayılarda tanımlı karesel fonksiyonlar ve nitel özellikler olacak. Konu anlatımından çözeceğimiz testimiz ise onuncu sınıf yeni müfredat ders kitabımızın iki yüz on yedinci sayfasında yer alan yedinci sıra sizde testi olacak. Biliyorsunuz buraya oynatma listeleri linki koyuyorum arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında da var. Tüm kitabın çözümleri sayfa sayfa sizi bekliyor o oynatma listesinde. Bu yazılanları da sana ayrıca videonun sonunda açıklama yapacağım bunlarla ilgili. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Sorumuzu okuyarak başlayalım. Bismillah. Fx eşittir x kare eksi iki x şeklinde tanımlı f fonksiyonunun aşağıda verilen tanım aralıklarında cebirsel ve grafik temsillerinden faydalanarak görüntü kümelerini yazınız. Arkadaşlar hemen ne yapalım? Bu arkadaşla bir çalışalım. Neymiş ne değilmiş görelim. Fx eşittir x kare eksi iki x. Bak sevgili arkadaşım. Bu arkadaşı x parantezine alsan x eksi iki şeklinde yazarsın. Bak dağıt x kare çarp iki x eksi iki x. Böyle de çalışabilirsin. Ama biz neye alıştık? Tam kare yapmaya. Tam kareyle yürüyelim. Fx eşittir x kare eksi iki x. Şimdi bak bu arkadaş bağırıyor. Bunun yarısı kaç? bir. Karesini alırsam bir olur arkadaşlar. Bana bir bir ekle, bir de bir eksilt diyor. Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Sıfır eklemiş gibi oldum. Ee, herhangi bir değişikliğe sebebiyet vermedim. Tek yaptığım şu arkadaşı güzelce görebilmek. Bu arkadaş sana bağırıyor. Ne diye bağırıyor? Ben diyor x eksi birin karesiyim. Eksi biri de unutma. Yani fx buymuş arkadaşlar. E gel seninle bu arkadaşın hemen grafiğini çizelim. Daha sonra da şu tanım aralıklarından bu arkadaşla çalışalım. Sevgili arkadaşlar, aa, nerede benim o şeyim? Ha, burada. X kare buydu. Değil mi? Bak x kare bu. Güzel. X eksi birin karesi ne demek arkadaşlar? X'ten bir eksilt. Demek ki sağa doğru bir bir birim git. Sen sağa doğru bir birim giderse bu arkadaşın şu tepe noktası dediğimiz e, ya da minimum noktası arkadaşlar nereye gelir? Şu bir noktasına gelir. Değil mi? Çok güzel. Bunu hallettim şu an. Ekranda bunu görüyorsun. E, eksi bir ne demek? Beni bir, bir, bir birimde aşağıya indir şimşekçim. Bak indirdim. Bir birimde aşağıya indirdiğimde bu arkadaş nereye gelir şu nokta? Eksi bire gelir. Hiç bozmasam keşke değil mi? Öyle kalsa. <laughs> Neyse çizeceğiz. Arkadaşlar bu arkadaş bir de mükemmel eğmişim ha. Gerçekten de sıfırdan ve ikiden geçecek. Neden? Bak bunları da nereden biliyorum? Buradan geçeceğini. Fonksiyonun sıfırları olduğunu.
Hem güzel çizmişim ondan. Ya da nasıl? X eksi birin karesi eksi biri kim sıfır yapıyor? Bunu sıfır yapan değerler fonksiyonun sıfırıdır. X eksi birin karesi equals to bir. biri buraya attım. Kimin karesi birdir arkadaşlar? Şu arkadaş ne olmalı? X eksi bir ya birdir, karesi birdir ya da x eksi bir eksi birdir ki karesi bir olsun. Bak buradan eksi bir buraya attım. X eşittir iki. Fonksiyonun sıfırlarından biri. Eksi bir buraya attığımda artı bir olur. X eşittir sıfır. Bak sıfır ve iki. Ve arkadaşım minimum e, mu da nereden veriyordu? Şu R değerinden değil mi? Eksi R değerinden. Benim fonksiyonum bu. Şu arkadaş eksi bir. Burayı sıfır yapan değer kim arkadaşlar? bir. Yani x eşittir bir iken bu arkadaş maksimum olur. F biri bulalım o zaman. F bir eşittir bir eksi birin karesi eksi bir. Bak sıfır eksi bir. Burayı da gördük. Zaten eksi bir indir dememiş miydik? Demek ki doğru yapmışız. Şimdi o kadar rahattım ki arkadaşlar şu an her şeyi cevap verebilirim. Çünkü grafiği elimde. Bu arkadaşın x eksi birin karesi eksi bir olduğunu da biliyorum. Cebirsel temsili de karşımda. Artık bana havada, karada, suda ölüm yok yani. Bir fonksiyonun denklemini bilmek, kuralını bilmek, cebirsel temsilini bilmek yerde bulacağın Cumhuriyet altınından daha kıymetlidir sevgili arkadaşım. Bu da benden sana bir özlü söz olsun. X sıfıra eşit ve büyükken arkadaşlar x sıfıra büyük eşitken nereden bahsediyor şair? Bak x eksenine bakacaksın. Sıfır burası, gerisi burası. Şuradan bahsediyor. Bak sol tarafı görme, buradan bahsediyor. O zaman gel çizelim. Öyle çalışalım madem. Hop. Şuradan bahsediyor değil mi? Evet. Bak burası sıfır. Şurası eksi bir. bir, iki. Grafiğimi çizdim. Şu ana grafiğimin beni ilgilendiren kısmı bu. Bu arada arkadaşlar görüntü kümesini söyle o zaman bana. E, görüntü kümesi hocam şu. Bak en küçük eksi bir okuyorsun. Daha sonra bu arkadaş sonsuza kadar gittiği için buradaki bütün değerleri okursun. Anlaştık? Anlaştık. O zaman görüntü kümem nedir? Görüntü kümesi iki nokta üst üste eksi bir artı sonsuz. Eksi bir dahil mi? Evet öğretmenim. Neden eksi bir dahil arkadaşlar? Bak birde eksi biri görüyorum. Şimdi bak bunu neden soruyorlar ben sana söyleyeyim mi? Normalde böyle deyince x sıfırdan büyük olunca hemen sıfırı yazıyor. F sıfır arkadaşım yazıyor mesela. Sıfırı yerine koyuyorum bak sıfırın karesi eksi iki çarpı sıfır sıfır. E bu büyüdükçe bu değer de büyüyeceği için sıfırla sonsuz aralığı diyor sevgili arkadaşlar. Bu en çok yanılgıya düşünülen şeydir. Diğer B ve C şıkkında da göreceğiz. Oysa bak bu arkadaş şu sıfırı verdin eyvallah ama bak burada bir küçülüyor. Eksi biri de bir görüyor yani. Değil mi? Eksi biri de gördü. Doğru cevabımız bu yani.
Harikulade. B şıkkıyla devam edelim gönül rahatlığıyla. Eksi dört ila eksi bir aralığı. Sevgili arkadaşlar eksi dört burada. Eksi bir burada. Şimdi benden nereyi istiyor? Hemen yine aparatlarımızı görelim. Bak şu arayla şu arayı kapatıyorum. Sadece şurayı göreceğim. Değil mi? Bu arayı göreceğim. O zaman çizelim. Kaba taslak. Hop. Şöyle yapalım. Şurası eksi dört olsun. Şurası da eksi bir. Sevgili arkadaşım bak denklemin buydu. Hatta e, şey hali de neydi? E, bakir hali. Hiç <laughs> dokunmadığımız hali. X kare eksi iki x. Bak nokta belirlerken bundan da çalışabilirsin, bundan da çalışabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Ben neyi merak ediyorum? Bu arkadaşın eksi dörtteyken hangi değeri aldığını merak ediyorum. Eksi dördü yaz. Eksi dördün karesi. Eksi iki çarpı eksi dört. Bu arkadaş on altı. Bu arkadaş sekiz. Bak yirmi dört oldu. Kontrol edelim. Bir de burada deneyelim. Ee, eksi dört yazacaktım. Eksi dört, eksi bir ne yapar? Eksi beş yapar. Eksi beşin karesi eksi bir. Ne oldu? yirmi beş eksi birden bak yirmi dördü gördün. Doğru mudur sevgili arkadaşım? Doğrudur öğretmenim. O zaman sevgili arkadaşlar gözünü budaktan sakınmıyorsun. Hemen şuraya yazıyorsun. Şöyle gel. Demek ki bu arkadaşım benim burada, tabii skalalı çizemiyoruz ne yazık ki. Bir yirmi dördü görüyor değil mi? Sonra azaldığını biliyorum zaten. Azalarak geliyor geliyor. Şu sıfırdan mı geçecek? Evet, sıfırdan gelecek. Eksi birde kaç oluyor? Bak x eşittir eksi bir için burada yerine koyalım gene. Eksi birin karesi eksi iki çarpı eksi bir. bir artı ikiden üç. Hem antrenman yapmış oluyoruz. Gel burada deneyelim. Ee, eksi bir, eksi bir kare. X yerine eksi bir yazdım. Dikkatini çekerim. iki, eksi ikinin karesi dört, eksi birden üç. Bak yine doğru yapmışız. Arkadaşlar bu arkadaş bir de burada üç değerini aldı. Grafiğim hangisi? Şu. Bak ne güzel çizdik. Al sana Karakan. Sevgili arkadaşım bu arada ha bak bak bak. Olaylara gel. Eksi dört dahil ama eksi bir dahil değil. O zaman burayı nasıl yapmalıyım arkadaşlar? İçi boş. Abartarak şöyle göstereyim ki gözüksün. Tamam mıyız? Tamamız. Sevgili arkadaşım bak bu aralıkta ben mesela şuradan bir değer girsem şunu okurum. Eksi dört girdim bunu okudum. Şunu girdim bunu okudum. Bunu girdim bunu okudum. Bunu girdim bunu okudum. Nereleri okudum? Hocam şuraları okudum. Peki üç okuyabilir misin? Bu arkadaş üç olabilir mi? Olamaz çünkü eksi bir giremiyorsun. Ama üçe çok yakın olur. O durumda da dersin ki bak üç ile yirmi dört aralığı, yirmi dört dahil çünkü eksi dördü yerine koyabiliyorsun. Dahil.
Ama eksi bir dahil değil. Çünkü eksi birde aldığı değeri göremeyeceksin. üç açık, yirmi dört kapalı aralığı. Konu kapanmıştır. Okay, tomento, nefissimo. Let's go number C. üç ile devam ediyoruz. Şey, C ile devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer de, de şairimiz bizden eksi iki ile üç aralığı. Bak eksi iki burada olsun. üç de burada. Şu aralık bak. Şuradan şuraya kadar. Nasıl bir şey göreceğimi biliyorum değil mi? Bak şöyle bir şey göreceğim. O zaman ben zaten bu kısmı biliyorum. Bana bir eksi iki bir de üç lazım. Hadi yazalım onları. Ha, x eşittir eksi iki için ne olur? Hadi şunu koyalım madem. Ee, eksi üçün karesi dokuz, eksi birden sekiz olur. Bir de x eşittir üç için. üç koydum. üç eksi bir iki, karesi dört. dört eksi birden üç. Kontrol edelim. Hadi madem şununla çalışalım. Eksi ikinin karesi dört. Eksi eksi iki artı dört. sekiz. Doğru bulmuşuz. üç yaz sevgili arkadaşım. üçün karesi dokuz. Eksi iki kere üç altı. Bu da üç. Bunu da doğru bulmuştuk. O zaman gel buraya çizelim. Hop. Bak şuradan geçiyor sıfır. Burası iki idi. Burada da birde eksi biri görmüştük. Değil mi? Şurası eksi bir. Şu zaten var. üçte e, üçü gördüm. Şurası üç. Şurada bir üçü göreceğim. Tık tık tık. Burası üç. Şunu yaptı. Şu hareketi yaptı. Bir de arkadaşlar eksi ikide eksi bir. Şuradan da eksi ikiyi görüp burada da sekiz değerini okuyacağım. Şurası da sekiz oluversin. Tık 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 tık. Şu yani. Anlaştık mı? Bak eksi ikide nokta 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 dıp dıp. üçte de üç. Şurası da üç. İyice görelim. Dahil mi? İkisi de dahilmiş. Dıbı dıp, dıbı dıp. İşte yine bak bu hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şimdi x eksi iki için buluyor sekiz. üç için üç buluyor. Ha bu aralıktaymış. O zaman cevabımız üç sekiz aralığı diyor ve yanılıyor. Neden? Çünkü bak bu arkadaş şuraları da görüyor. Buraları da görüyor. Bu başa sona bakınca şu aralarda kaybediyor. Çünkü fonksiyon azalan artan olduğu yerler var. İşte R var ya R. R değerini şurası içeriyor ise ki burası R bunun arasındadır arkadaşlar. O zaman bu arkadaşın minimum değerine mutlaka bakmam gerekiyor. O zaman görüntü kümem, lafı uzatmayalım. Eksi bir ile sekiz aralığı.
Dahil mi değil mi? İkisi de dahil. Eksi bir, sekiz kapalı aralıkları. Konu kapanmıştır. Köfte çakılmıştır. Okey tomento. Nefissimo. Arkadaşlar bu arkadaşın da hakkından geldik. Hakkını verdik diye düşünüyorum. Hatırlatmalarımı yapayım. Buraya oynatma listeleri linkini koydum. Videonun açıklama kısmında linkler var zaten. Hem konu anlatımları, kitabın çözümleri, M E B'in, M E B İ'den, M O G M Materyal'den, O D S G M'den yayınladığı testler arkadaşlar kanalımda yer alıyor. Matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri. Bak ayrıca şunlar da eski müfredatta yayınlanan testler ama hala güncelliğini korur. Eski müfredatta bu konuyu nasıl bulacaksın? Şöyle bulacaksın. Ya parabol yazacaksın ya da ikinci dereceden denklemlerin grafiği şeklinde yazacaksın sevgili arkadaşım. Bol sayıda örneklerle karşılaşacaksın. Anlaştık? Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.